Come to Beşiktaş sezon üçün on dokuzuncu bölümünden hepinize merhaba dostlar. Bu bölümde Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale çıkıp çıkmayacağımız netleşecek. Yarı final miydi? Çeyrek final miydi? Tam hatırlamıyorum ama işte bir maç var. Önce Ankara Gücü'yle, Ankara Gücü müydü bu? Yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkacağız ve daha sonra çok önemli bir maç Atletico Madrid'de. Atletico Madrid'in kendi evinde deplasmana gideceğiz. Bakalım neler olacak. Eyvallah. Ab- Abubakar, yani Abubakar da yapma be. N- ne zaman iyileşecek bu çocuk? Neyse maça gidelim ya. Çünkü şey mi, ay yeni Malatya'ymış lan. Ankara Gücü zannettik ama. Evet. Ne zamanmış? Zarmalov bu maçına Ruiz'i mi oynasak? Şey var. Yol geçen hani yaparlar. İşte Ruiz oynatalım. Kagawa'yı oynatalım. Douglas oynatalım. Yiğit Aköz. Atiba. Nait Yorgun. Korajman'da. Lan takım iyice perte çıktı be kardeşim. Neyse olduğu kadar. Evet, Yeni Malatya deplasmanına gidiyoruz. Çayı soğutmamak lazım.
I'm your commentator, John Champion, and summarising here with me is Jim Beglin.
Hi, John. At this stage, I think the players are just desperate to get out there, and this promises to be a terrific game.
Haydi bakayım. Başarılar Beşiktaş'ım. Diaby. Buradan Diaby konusunda bana telaffuz yardımını yapan Ramazan abiye çok teşekkür ediyorum. İzliyorsa
Picked off there.
ona selam olsun. Şimdi Mario Gomez.
Mario Gomez.
Kagawa'nın koşu yoluna. Kagawa bir al sol topu.
Donald.
Lan Beşiktaş'ın yedeklerine bak kardeşim ya. O bile şey, Eren Tozlu. Şşt. Git tozunu başka yerde attır kardeşim.
It's a good block. Stout defending.
Yapma yapma.
Yeni Malatya çok akıllı oynuyor ama.
The ball's with Mario Gomez.
Evet. Şimdi Diaby. Evet. Nkoudou. Gomez'in koşuğuna Mario Gomez. Enfes bir çalım.
Linesman's waved his flag down.
Yapma.
Puts it back.
Kagawa aldığı gibi vurdu ama dışarıya.
Kagawa! He waited far too long there.
I was way too tentative there. It was almost like he was too afraid to miss it.
Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Evet. Tüm taraftarlar gol diye çıldırıyor. Tabii Yeni Malatya taraftar ama mor olacaklar <laughs> kardeşim ya.
Quarter of an hour played.
Şampiyonluk yolunda çok önemli bir mücadele bu. O yüzden şey yapamayız. Evet. Ver pası Karius. Lan kimler geldi Beşiktaş'tan, kimler geçti be. Şimdi kadroya bak.
Kane Erkin wants to get this forward.
Kagawa. Orta sahayı bugün domine eden isim Diaby.
He's on for it.
Sağ taraf biraz boş gibi kaldı ama Yeni Malatya biraz orta şeyde kalabalık. Çak lan.
He goes for it.
Ekmek mi yemedin aslanım?
He so nearly exploited that mistake.
Well, there's an example of good play for you.
Bu nasıl şut ya?
That was all his own making too, to retrieve the ball and get the shot away.
Futbolcusun lan sen. Güler mi? Lan bunun da Beşiktaş'a gelmesi gündemdeydi.
Well done, son.
Sonra vazgeçti. Caner şu an Fener'de.
Almost thirty minutes into the first half.
Şu şey bitsin de.
He's got in.
Gomez.
Mario Gomez.
Kaç aradan. Aferin. Gomez'den Kagawa'ya.
He's found space.
Kagawa döndü aldı. Kagawa bugün
He's unlucky not to score there.
Oh, look, I just think he didn't get the connection he was hoping for. Nearly perfect technically, but not quite on the mark.
yani Kagawa bugün bir türlü istenileni veremedi kardeşim. Veremedi veremedi. Böyle olmaz. Shinji Kagawa. Haydi Shinji Obi Mikel. Yarındır.
Mikel
Mikel.
plays this forward.
Bizim defansımızı pek kontrol edemeyen bir isim hale geldi. Obi ne yapıyorsun Obi? Aferin lan. Şimdi Kagawa.
Got it.
Maç kesin handikap sıfır bitecek ha.
Five minutes to go to half-time and nothing to choose between them.
Golün güzel. Şimdi
Guilherme Camacho wants to get this forward. Douglas.
Douglas'a sağdan yardırıyoruz.
Promising opportunity from the wing here.
Diaby.
Here it goes. They've done it!
Offside.
Oh, oh no, no, hang on. No, offside, says the referee.
Direkt o pasta zaten bir terslik olduğunu sezinleyebiliyorsunuz dostlar.
The referee says no goal.
Oh, he's not at all happy. Turning away thinking he scored, only to see the flag up.
Ah. Aboubakar inşallah şey ma maçına yetişir ama.
Picked off the ball.
Şimdi Diaby.
Got it. Plays this forward.
Nkoudou.
What options are there for him?
Mario Gomez'in koşuğunda orada offside yok. Mario Gomez.
Play through.
Süper Mario Gomez.
Takes the shot. He's not Taking any risks there.
Evet, ilk yarının son dakikaları.
Cuts it out.
Diaby orada topu kapsaydı.
It's cleared away.
Evet, ilk yarı bitti. İlk yarıda Beşiktaş birkaç önemli pozisyon harcadı.
The half-time whistle goes.
Well, I think the manager would be worried if they weren't trusting the keeper to make all those saves.
Ama ikinci yarıda artık
They've just got to keep going and the goals will come.
goller atıp üç puanı kazanmamız gerek. Fenerbahçe zaten hemen ensemizde bizim hata yapmamızı bekleyen bir takım.
Goalless then at this stage.
Douglas, Nylander, Teglar, Kagawa.
Chance.
Shinji Kagawa'nın bugün ayağını marangoza götürmemiz gerek.
Nearly, but in football terms, nearly is nowhere.
Nalbant da olabilir.
And that is one very relieved man between the sticks.
Çaksın şunun ayaklarını iki tane de kendine gelsin kardeşim.
There was no way he was going to get to that, and he knows it.
Buna kazmalıktır ya. Varsa yoksa Mario be. Evet, Obi Mikel.
Mikel cuts it out. Here's Kagawa.
Shinji Kagawa. Kaç aradan kaç. Şimdi N'Koudou.
Got some movement. Now he crosses into the centre.
Diaby.
It's led to a goal.
Enfes bir gol.
And the game finally comes to life in the second half. He went flying in there.
Biz golü Kagawa'dan beklerken Diaby uçarak topu
Quality header.
Well, it takes a lot of courage to do that, to throw yourself at the ball knowing you could catch a boot in the head.
ağlara gönderdi.
Well done, sir.
Golü bir kez daha izledik.
That will put him pretty high in the goal-scoring charts. So we resume at one nil.
Süper Lig'in gol krallığında da bu on dördüncü gol oldu Diaby'nin.
Oh, this fella's Mister Reliable. Whenever you need to find a goal from somewhere, he delivers.
Tabi Aboubakar gelince biraz pabucu dama atıldı haliyle.
What a top man.
Çünkü Aboubakar çok klas ve kaliteli bir forvet.
Over the top.
Yapma yapma. Ha. O Mikel.
Mikel. Great chance for the counter.
Şöyle bir hücum sevdam olmasa kardeşim.
Guilherme Camacho.
O Mikel Leon aferin. Şimdi yerindir.
Caner Erkin.
Caner. N'Koudou. Gomez.
Now Mario Gomez.
Beşiktaş istediği gibi oynamaya başladı.
Kagawa.
Bir dakika. Oyuncu değişiklikleri gelsin. Özellikle Nylander çıkıp yerine Robben girsin. Shinji Kagawa.
Here's Kagawa.
O foul var orada. Ya ama böyle olmaz ki hakem bey. Ne yapıyorsunuz?
Gets it long.
Hakem her şeye bu oyunda kardeşim ya. En ufak bir hatası tüm takımın tüm emeklerini mahvedebilir. Diaby bir kere daha top aldı.
A chance!
Diaby çaprazdan vurdu.
A chance! Cleared away from danger.
Oh, salak çocuk. Topu orada bir kontrol etse. Şimdi Douglas. Nylander.
We've reached the last fifteen minutes of the game.
N'Koudou. Mario Gomez aldı.
Taking a deflection.
Gomez bu sefer atacak mı?
And again, a huge chance missed.
Aynen.
What a huge let-off that was. Conceding them would really have Left them a mountain to climb.
Each team will bring on a sub here.
Dur. Aynen. İki takım da oyuncu değiştirdi ama ben bir oyuncu daha değiştireceğim.
Well, the manager's made the change, he knows he really should have done a lot better here today.
Hatta bir, bir iki tane oyuncu değiştireceğim. Buraya Atiba'yı koyacağız. Daha şöyle yapacağım. Bak. Atiba'yla Obi Mikel. Kimpert başka. Gomez. Gomez'in yanında Bajic'e şans vereceğiz. Haydi bakalım. Gomez'e şeyde de kullanabiliriz ama olan Diaby olacak.
Guilherme Camacho. It's clear. The play it goes for throw. Knocks it long.
Mohe'yi skor bir sıfır çok tehlikeli. Yapma yapma yapma.
And the goalkeeper well placed to take the cross.
Aferin Karius. Şimdi Arjen Robben. Koşmasıyla beraber takıma şey gelecek. Yoruldu sanki biraz herif.
Now possibility down the flank.
Diaby aldı.
Driven in.
Burada attığı gol bildiğin takıma üç puanı kazandıracaktı. Bakın hala Fofana, yani bu takım tehlikeli. Kırmızı mı görecek, ne yapacak?
He's got in.
Yapma. Evet, maç bitiyor ve üç puanı kazandık deplasmanda.
There we have it. The match is all over.
Tek golle.
You have to defend well to win one nil. And by Jove, they did.
Yeah, and I think
Tabi asıl maç. As oyuncuları dinlendirdik bu sebepten dolayı. Fener puan kaybetmemiş. Asıl maç Atletico. Bir çay içeyim kardeşim. Eyvallah, ver çocuklardan birine giysinler. Evet, çeyrek finalden ikinci. Yani kazanırsak yarı finale çıkacağız. İnşallah Aboubakar düzelmiştir değil mi kardeşim? Aboubakar var. Ljajic var. Ljajic kendini çok geliştirdi. Attığı gol ve asistlerden dolayı baya baya iyi bir oyuncu.
Farkındayım, farkındayım. Şuraya bak. Şuradan hemen kadroyu bir ayarlayalım. Of of. O zaman mutlaka yedeklerden biri sen olacaksın. Adriano. Zaten bu pert olmuş. Ya pert adama görev veremem. Quaresma pert. Evet, kadromuz böyle. Efsane bir müzik. Şu ana kadarki en önemli maçımıza çıkacağız. Şöyle yapsak. Biraz daha. Yani şöyle yapsak biraz daha farklı, evet. Vicente Calderon'da Atletico Madrid Beşiktaş'ı ağırlıyor. Bakalım Atletico karşımıza nasıl durabilecek? Deplasmana gidiyoruz. İlk maçtan skor avantajı bizde ama bu maçta kesinlikle ama kesinlikle goller atmamız gerek. Yoksa maçı kaybedebiliriz.
This, the quarter-final, no margin for error for either team.
Şampiyonlar Ligi'nde yarı finale yükselmek için çok kritik bir maç. U E F A'yı bu takıma karşı kazanmıştık.
Don Champion here, and providing the insight broadcast is Jim Beglin.
Attığımız üç golle gene forvet Diaby'ydi. Bugün de Diaby var. Haydi bakalım, başarılar Beşiktaş'ım. Kagawa.
Kagawa.
Dorukhan Toköz. Çok güzel bir futbol gecesi var bugün.
Douglas.
Evet, Diaby.
Here's Robin.
Robben. Beşiktaş.
Here's Kagawa. Jose Ernesto Sosa.
Çok güzel. Sosa. Kagawa.
Driven in.
Oh Kagawa. Ah, bir daha sana vurdurursam ne olsun be.
Well, that was really close, but you get nothing for being close.
Çok kazma olmuşsun görmeli kardeşim ya. B- böyle olmaz.
Oh, maybe he just cut across the shot slightly and that made it track The wrong side of the post, but that's very unlucky.
Ağzını hayıra, ayağını da marangoza götür kardeşim.
Well, I think the early signs have been very good for them. They've already got that defence unsettled, and now they've got to back it up.
Ljajic. Here's Jose Ernesto Sosa.
Sosa aldı yardırıyor. Kaçardan. Hadi o top bir geçse.
Vitolo. This is lovely passing to watch.
Aferin Ruiz. Güzel oynamamız gerek. Adriano Beşiktaş maçın başından itibaren çok iyi oynuyor.
Robin. Promising opportunity from the wing here.
Nazar değmesin Kagawa. Durduramıyorlar. Kagawa'dan orta.
It's a ball in. The cross cleared away.
Bir gol. Bir gol. Her şeyi değiştirir. L iki analog orta.
Ball in.
Çak kafayı. Eyvah. Offside. Offside.
There's the whistle and the flag's up. Just caught offside there.
Çayımızı içtik. Nohe Kagawa.
Kagawa. Jose Ernesto Sosa.
Sosa.
It's through.
Şimdi Diaby aldı.
Picked it off.
Çevirttirmiyorlar. Atletico kontratak arıyor gibi hissediyorum. Ama Ljajic. Şimdi Beşiktaş atakta.
Oh, he's lost it.
Ver işte bu. Aferin Diaby söktü aldı. Şimdi Kagawa bu sefer.
Kagawa! They were so nearly punished for their mistake.
Abi Ljajic'e vurduracağım ya. Kagawa pert. Harbi adam vuramıyor be kardeşim.
Well, there's an example of good play for you. That was all his own making too, to retrieve the ball and get the shot away.
Lan ben yetenekli alacaktım, onu unuttum.
Unsung.
Koke. Pişt, Keko ver lan topu. Oğlum buna kademe derler.
Foul.
Yok ve faul.
With an easy decision to make. A set piece for Atletico Madrid.
Eyvah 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 eyvah.
Will he go direct here? It's a ball in.
Çok çok. Aferin. Diaby. Şimdi Sosa.
Kagawa. Here's Jose Ernesto Sosa.
Şşt, şşt, tamam. Hop. Robben'in tam önüne ters kanat.
Robin. It's a good run he's making.
Aynen.
Now an opportunity to cross.
Diaby aldı vur.
Hits the ball. He waited far too long there.
Çok kaçırıyoruz. Atamayan atarlar.
Oh, you've got to make your mind up quicker than that.
Atamayan atarlar.
He just allowed the defence to get back behind.
Kagawa.
The score's level just five minutes before half-time.
Evet Sosa. Çok güzel bir pas Diaby. Şimdi Kagawa.
Back it goes.
Ljajic düştü kalktı. Robben. Şimdi Ljajic. Bir türlü geçiremedik topu ama
Picked off there. Kalinic. Chance for a counter then.
eyvah. Hakem gereksiz uzattı orada.
Here's Robin.
Hadi dayı bir çak.
A vital interception that.
Oğlum orada ne oldu be? Neyse. İlk yarı fena değil.
The whistle goes to signal the midway point of this game.
Güzel bir oyun oynadık ama
Well, I think it's been an Interesting close start, but they'll be happy to protect their lead from the
Bir türlü gol gelmedi. Kagawa kazmasıyla da zor gelir gibi kardeşim ya.
Goalless then at this stage. So, second half underway.
Ama goller bulmamız lazım. Biraz hazırlık pası yapalım o zaman. Reus, Neuhey. Çok genç, çok körpe ve Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynuyor.
Here's Jose Ernesto Sosa. Played this forward.
Diaby. O tarz pozisyonları hiç sevmiyorum. Dorukhan, aferin. Şampiyonlar Ligi pazarının <laughs> önemli isimlerinden. İyi paraya okutursak.
Wants to get this forward.
Gerçi satmayı düşünmüyorum Dorukhan'ı ya.
Robben.
Robben'in peşinden geliyorlar.
And now the counter-attack.
İki Atletico'yu tatlı peşine yardırıyor Robben. Durduramıyorlar.
Here's a cross.
Orta geldi.
And they get it away. Launches the ball forward. Jose Ernesto Sosa.
Şimdi Sosa. Hmm, pası düzgün at. Güzel. Kapıyoruz, ka kaptırıyoruz falan filan.
Play just beyond the hour here.
Ha, kaçsana aradan. Saf çocuk. Dorukhan.
What options are there for him?
Atsak offside. Çek.
He's looking for options.
Robben. Robben.
Chance! Booted to safety.
Kimi alsak oyuna be?
He's got in.
Çok güzel gidiyor ama ne yapıyorsun oğlum? Pas geçmiyor ama
Promising run down the byline.
haydi bakalım. Yani pas geçmiyor ama şey de geçmiyor. Ha bak topu kaptıracağız. Evet, değişiklikler gelsin artık. Robben. Gerçi Robben Robben iyiydi be ama Gomez'i mi alsak? Ya de fena değil. Takım iyi ya. Takım iyi. En azından bir değişiklik.
We're going to see a substitution apiece here.
Yeah, and it's a fairly obvious change to make at this stage, and he'll be watching the rest of the game from the bench.
Dikkatli oynamak lazım. Adriano Sosa.
This is a promising run.
Kagawa. Diaby.
A shot!
Oh.
Keeper got his hand to it.
Şak kafayı.
He's found space.
Vur. Vur.
He gets his shot away.
Gol geldi.
And he makes absolutely no mistake.
Diaby'den. Yok, N'Koudou atmış lan. Gerçi birbirine benziyorlar, fark etmez.
And they finally take the lead.
They'll kick themselves if that doesn't turn out to be the clincher.
Karambolden attı herif.
What a time to score.
There's the benefit of pinpoint accuracy.
Çok güzel be.
No better way to respond to the manager's call than that.
Orada bir karambol oldu. Kagawa vuramadı. Ben Diaby vurdu zannettim ama N'Koudou vurdu.
That's how you make an impact as a sub. When most are tired, you can impose a freshness and energy the best of best.
Ve şimdi toplamda iki gol attık.
What an introduction.
Ve maçın bitmesine çok az bir süre kaldı.
So we set again at one nil.
Morata cuts it out.
Adriano, Kagawa, Sosa bomboş. Bir dakika. Oyuncular iyice pert olmuş vaziyette. Çift yok. Başiç'i oynatalım. Tabii ki forvette. Atiba. Kaptanlık Pazvan geçirsin.
Jose Ernesto Sosa. Here's Kagawa.
Hadi bir daha.
Well, the passing is not quite the problem. They just need better movement if they're going to drag this defence out of position.
<laughs> Atletico Madrid'in Beşiktaş kabusu.
Sloppy pass, intercepted.
Eyvah.
That's better passing.
Offside yok mu? Aferin Nohi.
No, picked off.
Nkoudou.
They're breaking out quickly here.
Şimdi Diaby.
He goes alone.
Beşiktaş hala atakta.
The man waiting for the ball in the middle.
Ljajic.
Jose Ernesto Sosa.
Sosa. Adem'le Diaby'den ataktayken bitirdiler ama Beşiktaş yarı finale yükseliyor.
The final whistle goes. Now looms into view. The last four, and anything's possible.
Bu şu ana kadar edindiğimiz en büyük başarıdır herhalde.
Yeah, they got the win despite they made the scrappy job quite hard for it. So full credit to them for coming through such a stern test.
Lan o kadar kazmanına rağmen Kagawa'ya vermişler. Kimmiş? Oo, City, Real, Beşiktaş ve Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain Beşiktaş. Çekebildiğimiz en iyi kurayı çekmişiz. City gelsin be. City gelsin be. Güzel. İki kritik maç oynayacağız Paris Saint-Germain'le. Çok çok güçlü bir ekiptir. Bakalım neler yapacağız. Tamam kızım dur. Dur kızım. Evet dostlar. Yarı finale yükselmenin mutluluğuyla bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.